Teslimiyete buradan başlayın, olur mu? Teslim ettiğinde kalbini bil ki kalbin şükürde kalır. Bil ki ruhun her an aydınlıkta kalır, açıkta kalır, parlaklıkta kalır ve sen parlarsın. Senin parlaman bu alemde senin parlamandan daha önemli hiçbir şey yok. Bunu ne olursun unutma. Karanlık günlerin olacak, ayağın taşa takılacak. O ayak taşa takılmadan yürünmüyor. Yüce Allah bize öyle bir güç, öyle bir irade vermiş ki sen kendi içindeki güce odaklanırsan, sen kalbindeki güce odaklanırsan hiçbir şeyin seni Allah'ın izniyle, hiçbir şeyin seni yıkamayacağının farkında olacaksın. Teslimiyette de şu çukura sakın düşmeyesin. Ha, hemen burada bir parantez açacağım. Teslimiyette şöyle bir şey vardır. Her şeyi Allah'a bıraktım, tamam artık. Bundan sonrası Allah'ta diyebilmen için sen bu alemde tüm önlemlerini de almış olmak zorundasın. Eşeğini sağlam kazığa bağla, sonra Yüce Rabbine teslim et. Bak Rabbim seni yarı yolda, beni yarı yolda bırakıyor mu? Asla bırakmayacak. Zerre şüphe etme. Tamam mı? Merhaba kıymetli cevherlerim. Ruhu ay, kalbi güneş olan pırlantalarımı da ekleyeceğim şimdi. Çünkü benim için gerçekten çok kıymetlisiniz. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Evet, yeni gelen dostlar, sizler de hoş geliyorsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim seslerinizi açmayı lütfen unutmayın, olur mu? Çünkü sıklıkla sizin için videolar çekip çekip yüklüyoruz kanala. Hepsinden haberdar olun istiyorum ben naçizane. Sizden de bütüne yayılsın istiyorum ki biz daha çok insana, daha çok bilince dokunabilelim, ruha dokunabilelim. Geçtiğimiz videomuzda biraz böyle o affetmeyi konuşmuştuk. Affetmenin vermiş olduğu huzuru, özgürleşmenin vermiş olduğu huzuru konuşmuştuk. Hemen arkasına da teslimiyeti iliştireyim de dedim. O teslimiyetin içindeki aslında başa gelen olaylardaki o Allah'ın bize göstermiş olduğu noktaları biraz daha hani kalbimiz mutmain, daha da mutmain olarak idrak edelim İnşallah istediğimden ötürü. Biraz da böyle teslimiyetten bahsetmek istiyorum. Çünkü teslimiyet dediğimizde ben mesela iradeyi teslim etmeyi çok severim. Ama şunu da çok sık duyuyorum. İrademi nasıl teslim edeceğim ben? Yüce Allah'a bırakacaksın <laughs> diyorum yani. Çok basit. Yüce Allah'a bırakacaksın. Ali'ye, Ayşe'ye, Fatma'ya kendini teslim etmeyeceksin. Allah'a teslim edeceksin. Allah'a teslim ettiğin zaman bütün işin hayra selamet döner, yürür gider. Çünkü Her şeyin içindeki, bakın Allahu alem derim her zaman. Çünkü Allahu alem demek her şeyin en doğrusunu Allah bilir demek. Biz bilmeyiz. Biz sınırlı zihinle hareket ediyoruz ya. Sınırlı zihinle bir yere kadar kendimizi teslim bırakabiliyoruz. Bu esnada hep de şu hikayeyi anlatmayı, şu kıssayı anlatmayı seçiyorum. Serçe kıssasını hiç duymuşluğunuz var mıdır efendim? Belki de yoktur, belki de vardır. Şimdi anlatacağım. İyice lütfen beni sıkıca dinleyin. Teslimiyetin nasıl bir şey olduğunu fark edeceksiniz. Bir serçe kendini tamamıyla her şeyden soyutlamış, hiçbir şekilde ne ötüyor, ne o bulunduğu daldan bir adım öteye gidiyor, ne bir şey, hiçbir şey yapmıyor. Öyle büyük sessizliğe bürünmüş ki, kalbi Allah'a o kadar büyük küsmüş ki o sessizliğinde orada ağacın dalında sessiz sessiz hüzünlü hüzünlü duruyor. Çok uzun süre bu şekilde kalmış. Ve melekler de onun bu sessizliğinin neden olduğunu Allah'a sıklıkla bildiriyor. Hani şöyle sürekli Allah'a gidip diyorlar ki bu serçe çok sessiz, çok hüzünlü. Ondan sonra Allah Zülcelal de her şeyin vaktinin olduğunu, vakti gelince ona nida edeceğini meleklere, meleklerinin de mutmain olması gerektiğini söylüyor. Teşbihte hata olmaz. Kıssa ya o arkadaşlar. Bir dinleyelim bakalım devamını. Hemen şeyler gelmesin aklınıza, hani Allah nasıl konuşuyor falan, onlara <laughs> girmeyin yani. Neyse bölmeyeyim ben. Allah Zülcelal bir gün serçeye nida ediyor. Diyor ki ey serçe, sen niye bu kadar hüzünlüsün bakayım? Neden kalbin bu kadar kırgın? Bana neden bu kadar mahzunsun? Neden bunları, hani bu kadar kalbinin kırgınlığının sebebini bana bir söyle bakalım diyor. Serçe boynu bükük bir şekilde diyor ki ey Allah'ım, bir yuvam vardı. Hava soğuk olduğunda oraya giriyordum. Fırtınadan ondan bundan saklanıyordum. Yırtıcı hayvanlar geldiğinde yuvamın içine saklanıyordum bana zarar vermesinler diye. Sessiz sedasız kimseye zararım olmadan orada yaşamımı devam ettiriyordum. Neydi ki o fırtına öyle? Sen demiş benim yuvamı aldın götürdün benim elimden. Ben açıkta kaldım, soğukta kaldım, aç kaldım, susuz kaldım, öyle kaldım, böyle kaldım diye başlamış anlatmaya. Serçenin bu anlattığı şeyler üzerine Arş-ı Rahman yer yerinden oynatmış ve Allah Zülcelal demiş ki serçeye, ey serçe, sen bilir misin o fırtına eğer benim sana olan muhabbetimden o fırtına sana gelmeseydi, senin yuvana usulca gelen o zehirli yılanın seni yok edeceğini?
Şimdi durdu mu her şey burada? Her şey burada durdu. Tüm arşı Rahman durdu burada. Durdu. Bütün melekler Allah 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 diye zikretmeye başladı. Serçe utancından boynunu eğdi yere, Allah'ım beni affet, Allah'ım beni affet diye nida etmeye, ses etmeye başladı. Başımıza gelen olaylarda Allah'ın üstümüzden hangi musibetleri selle yelle alıp götürdüğünü biz nasıl bilebiliriz? Her şeyi kader zannediyoruz ya, her başımıza geleni böyle kötü zannediyoruz ya. Ya o kötünün içindeki hayrı da bir görsek mi acaba? Bilemeyiz o gelenin bize nereden nasıl geldiğini, bizim hayatımızda nasıl bir açılım yapacağını. Yüce Rabbim, Yüce Rabbimiz bizi o kadar çok seviyor ki. Hep ne diyoruz, hep ne konuşuyoruz? Kocaman alemde zerresin. Ama onun bir parçasısın. Onun parçası ya bize zarar verebilir mi ya? Hani aklım burada işte tık diye kilitleniyor kalıyor ve diyorum ki ne olur Allah'tan başka gidecek kapımız yok. Allah'tan başka kendimizi anlatacak kapımız yok. Çünkü en yakınınıza bile anlatsanız, en yakınınız bile eninde sonunda sizin anlattığınız şeyi size dönüp silah olarak bile kullanabiliyor. Ama Zülcelal, Allah size tüm hayrını gösteriyor. Gelen musibetler geldiği gibi hayrıyla dönsün inşallah. Siz içindeki hayra odaklanın, olur mu? Her olayın içindeki hayra odaklanın. Bu serçe hikayesi, kıssası beni çok etkilemişti vakti zamanında da. Onun için size anlatmayı seçtim. Teslimiyet işte. Teslimiyete buradan başlayın, olur mu? Teslim ettiğinde kalbini bil ki kalbin şükürde kalır. Bil ki ruhun her an aydınlıkta kalır, açıkta kalır, parlaklıkta kalır ve sen parlarsın. Senin parlaman bu alemde senin parlamandan daha önemli hiçbir şey yok. Bunu ne olursun unutma. Karanlık günlerin olacak, ayağın taşa takılacak. O ayak taşa takılmadan yürünmüyor. Olacak, bunların hepsi olacak. Ne olursun içindeki karanlıktan aydınlığı doğuracak olan sensin, hep söylüyorum. Yüce Allah bize öyle bir güç, öyle bir irade vermiş ki sen kendi içindeki güce odaklanırsan, sen kalbindeki güce odaklanırsan hiçbir şeyin seni Allah'ın izniyle, hiçbir şeyin seni yıkamayacağının farkında olacaksın. Onun için ne olur? İradeni Yüce Allah'a teslim et. Sonsuz olasılıklarda tekamül ederken başına gelen olayların içindeki hayra odaklan, teslimiyet ve rıza göster.
Ama teslimiyette de şu çukura sakın düşmeyesin. Ha, hemen burada bir parantez açacağım. Teslimiyette şöyle bir şey vardır. Her şeyi Allah'a bıraktım, tamam artık. Bundan sonrası Allah'ta diyebilmen için sen bu alemde tüm önlemlerini de almış olmak zorundasın. Sakın bunu ihmal etme. Sen her şeyini, tüm önlemlerini, ben teşbihte yine hata olmasın, eşeği sağlam kazığa bağlamak diye ifade ederim. Eşeğini sağlam kazığa bağla, sonra Yüce Rabbine teslim et. Bak Rabbim seni yarı yolda, beni yarı yolda bırakıyor mu? Asla bırakmayacak. O her zaman bizimle ve her zaman bizim en iyisi olmamız için bize bütün imkanları da tanıyor. Bak bundan şüphesiz kal. Şüphesiz kal. Zerre şüphe etme. Tamam mı? Evet efendim. Bu teslimiyet anca bu kadar kısa özetlenirdi. O kadar net söyleyebilirim. Kitaplarımda ben bunu çok uzun anlattım. Onun için kitaplarımı lütfen al oku. Kalbini inanılmaz derecede ferahlatacağın, kendi hayatında tüm önlemlerini alabileceğin, kendi bilişsel alanında hedeflerini ortaya koyabileceğin, önceliklerini ortaya koyabileceğin birçok yöntemi iki kitabımda da anlattım. Onun için ne olursun ne olursun kendini tanımadan sakın yola çıkma. Sen kim olduğuna, ne olduğuna çok iyi bak. Tüm iradeyi Yüce Allah'a teslim et ve tüm önlemlerini de beşeri olarak bu alemdeki tüm önlemlerini de al, yoluna devam et. Yolun her daim açık olsun, olur mu benim cevherim? Kendine çok iyi davran. Hepiniz önce Yüce Allah'ıma size emanet ediyorum. Sonra sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.